Want me do my two step.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Camden Town'a geldik. Buraları biraz gezeceğiz. Arkamda gördüğümüz sokak mağazalar ve tezgahlar kuruluyor. Çeşit çeşit tezgahlar kuruluyor. Hep beraber gidelim, güneşten üzerim kısılıyor. Şu an koronadan birçok tezgah kapalı ama açık olanları göstereceğim size. Gidelim. Hi. Gördüğümüz çeşit çeşit waffle'lar var ve altı pound'dan da başlıyor. Küpelerin bir çifti yirmi beş, iki çifti kırk beş olarak değişiyor. Normalde bu mağaza açık ve çeşit çeşit de takılar oluyor. Evet, Camden Town de bambaşka bir yer. E, Londra'nın da kuzeybatı kısmında kalıyor. Her yerinde özgü çeşit yemekleriyle e, dolu ve sokağa girdiğinizde garip e, tipli insanlarla karşılaşabilirsiniz ve bu sizi şaşırtmasın çünkü Camden Town insanlarla ünlü diyebilirim. Grafik tasarımlar görebilirsiniz. Çoğunlukla duvarlar e, renkli resimlerle dolu. Camden Town bambaşka bir yer. Yani İstanbul'un da Kadıköy'üne de benzetiliyor. Müzik sahneleri, gece hayatı çok hareketli. Koronadan e, önce gerçekten bu sokaklarda bu şekilde yürümek imkansız. Bayağı yoğun olduğu bir yer. Değişik tiplerin olduğu bölgede diyeyim. E, birkaç tane de insan göstereceğim. Sizlere görmenizi isterim.
I like to party.
Regent's Kanal ve bu kanalda tekne turları yapabilirsiniz. E, kenarında yürüyüşler yapabilirsiniz. Ve gördüğümüz kanalın kendisi de İskoçya'ya kadar da gidiyor. Hi. Camden Town e, Zone ikide bulunuyor. Gördüğümüz Stable Market. Çeşit çeşit yemek seçenekleri var.
Regent Kanal üzerinde eskiden ahırların olduğu bir limanmış. Çeşitli yerlerde gördüğümüz e, at heykelleri de e, bunu hatırlatmak amacıyla yapılmıştır. Amy Winehouse e, heykelinin yanına gideceğiz. Genç yaşta vefat etmiş ve yaşadığı yer.
Spell double name. My eyes see your face, searching for a straight to spell.
Ünlü bir Alman hikayenin karakterleri Hansel ve Gretel. Burada çeşit çeşit şeker ve dondurma alabilirsiniz. Gördüğümüz C B D ot dükkanı. Burası bir giyim mağazası ve bu şekilde robotlarla süslenmiş. Bu şekilde tabakları koyuyorlar menü olarak. No, thank you. Burası sushi. Dışarıda yemek yiyenler için sunulmuş bir yer. Camden Town'da hırsızlık seviyesi tabii ki de yine üst seviyede. O yüzden biraz tedbirli olmak gerekiyor. Camden Market'te gezmeye devam ediyoruz. Hemen nehirin yanında bulunan küçük küçük, e, dükkanlar var. Burada da yemek çeşitleri bol bol bulabilirsiniz. İnanılmaz kalabalık. Alman schnitzel yiyeceğiz. Çeşitleri burada. Büyük boy dokuz, orta boy yedi pound.
Clap. Go.
Demirlere bu şekilde dilek tutup kilit koyuyorlar.
Sam's Cafe'ye geldik. Ee, buradan içecek alıp yolumuza devam edeceğiz. İrlandalı şair Yeats burada yaşamış. Camden bölgesinde, bu binada. bin sekiz yüz altmış beş yılından bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar bu semtte yaşamış. Parka geldik. Biraz kalabalık. Hello. Videoların, yani vlogun sonuna doğru şaftım kayıyor. <laughs> Nedense bilmiyorum ama şu an tepeye doğru gidiyoruz. Harika manzara var ve bulutun güzellikleri İngiltere'nin vazgeçilmezi sanırım. Şafta bak. Ve tepeye çıkmaya başardık. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son noktamız Primrose Hill. Ee, ve arkamdaki manzarayı izleyerek videomu sonlandırıyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorumda bulunun. Yorumunuz varsa beğen tuşuna basın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.